Adamın biri kendi beslemiş olduğu horozunu yemeğe kafaya takmış. Bir bahane uydurup horozu yemek için bir gün horozunun yanına gitmiş. Demiş ki, bak horoz, sen her sabah uzun uzun ötüyorsun, beni uykumdan uyandırıyorsun. Eğer bir daha ötersen, beni uyandırırsan, senin kafanı keser, seni de yerim demiş. Horoz da bu söz üzerine korkmuş, tamam demiş, artık bundan sonra ben ötmem demiş. Ve dediğini de tutmuş, uzun zaman horoz ötmemiş. Bu kez sahibi yine yanına gelmiş. Demiş ki, sen ne biçim horozsun? Sesin yok, soluğun yok. Horoza benzer bir halin de yok. Artık bundan sonra tavuk gibi gıdıklayıp diğer tavuklarla birlikte dolaşacaksın ve tavuk olacaksın. Eğer tavuk kılığına bürünmezsen senin kafanı keser ve seni yerim demiş. Horozda bir telaş, bir korku. Mecbur söylenenleri kabul etmiş. Emirlere boyun eğmiş. Diğer tavukların yanına gitmiş, onlar gibi gıdıklamaya başlamış ve tavuk rolüne bürünmüş. Söylenen her şeyi yaptığını görünce bu kez adam tekrar horozun yanına gider ve der ki, sen ne biçim tavuksun? Bak bütün tavuklar yumurta yapıyor. Sen tavuk gibi gıdıklayıp duruyorsun ama bir tane bile yumurtan yok. Ya yumurta edersin ya da senin kafanı keser, seni yerim demiş. Horozu bir telaş, bir korku almış. Çıkar yolda bulamamış. Demiş ki, ben demiş, söylenen bütün emirlere uydum ama bu emir bana göre bir emir değil. Ben bir horozum. Ben yumurtlayamam.
Kelleyi biraz koruduk ama sonunda kelleyi kaptırdık. Ve düşünmüş, en sonunda demiş ki, keşke horoz olarak can verseydim. Anlayana güzel bir kıssadan hisse.